Allah bir insana hidayet verecek ya, bakın nereden sebepler yaratıyor. Birisi atmış, ona hidayet belki nasip olmamış. Öbürü hiç ummadığı bir şekilde onu almış ve hidayete erişmiş. Kardeşler, laf buraya geldiğinde size mutlaka anlatmayı düşündüğüm bir hidayet öyküsü anlatacağım. Bir kardeş vardı. Bu kardeş konteynerlardan karton toplayarak geçimini temin ediyordu. Tabi hidayet üzere değil o günler için. O günlerde de böyle FETÖ operasyonları yapılıyor, evler basılıyor, örgütsel doküman olarak kitaplar el konuluyor. Tam o dönemde hatırlarsınız siz de, ben hatırlıyorum. Böyle konteynerların önü birçok kitapla doluydu. İnsanlar evlerindeki kitapları çöplere atıyorlardı. Acaba hani biz de FETÖ'cü diye alınırız mı korkusuyla bakıyorsunuz Riyazu Salihinler, İhya-i Ulumuddinler, ben gördüklerimi anlatıyorum. Nice böyle İslami kitaplar çöplere atılıyordu. İşte o dönemde kardeş konteynerlardan karton topluyor. Konteynerlardan bir tanesinin yanına gittiğinde bakıyor ki yerde İslami kitaplar var. İçi el vermiyor. Allah'tan korkuyor. Diyor ki ya bunlar atılır mı hiç çöpe? Alıyor. Yani içerisinde Riyazu Salihin'de var, başka kitaplarda var. İçinde aynı zamanda benim kaleme almış olduğum La ilahe illallah ne demek biliyor musun kitabı da var. Allah bir insana hidayet verecek ya, bakın nereden sebepler yaratıyor. Kardeş bu kitapları alıyor, evine götürüyor ve koyuyor bir köşeye. Kitap okumayı seven, kitap okuyan bir insan değil o gün için. Sonra aradan belki bir yıl geçiyor. Sanayide bir yere gidiyor. Orada bir muvahhid bu kardeşe tebliğ yapıyor. Sorular soruyor. Tevhid nedir biliyor musun? La ilahe illallah biliyor musun? Abi bak la ilahe illallah şudur budur diye kardeşe tebliğ ve nasihat ediyor. Abinin tabi biraz jeton düşüyor. Kitap bulmuştu ya. Allah Allah, la ilahe illallah ya ne demek falan. Yine bir zaman geçiyor. Bir başka Müslüman tekrar belirli bir süre sonra ona nasihat ediyor. Yine aynı mevzular. Bunun üzerine kardeş diyor ki benim la ilahe illallah'ı bir öğrenmem lazım. Sonra geliyor evine, eline o kitabı alıyor ve la ilahe illallah ne demek kitabını okuyor. Allah vesile olacak ya işte, o kitabı bu abinin hidayetine vesile kılıyor ve orada öğrendiği bilgileri araştırarak kardeş neticede hidayetle tanışıyor. Şimdi kardeşler bakın burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Yani bu kıssa gerçekten çok etkileyici. İçerisinde alınacak çok ders var ama özellikle bir mesele var ki bunu aklımıza yazmamız, gönlümüze nakşetmemiz lazım. O da şu: bizim tebliğ ve nasihat namına Allah için ihlasla ağzımızdan çıkarttığımız her söz bilin ki bir tohum mesabesindedir. Her söz ama Allah için karşı tarafa söyleyeceğiniz, nasihat edeceğiniz her söz bir tohumdur. Ya da telefondan Allah için atacağınız her bir tebliğ içerikli mesaj tohum hükmündedir. Tohumları atmak bizim görevimizdir. Tohumları filizlendirmek Allah'ın görevidir. Bize tohumu atmak düşer, tohumu yeşertmek değil.
O nedenle bizim ağzımızdan çıkan her hayırlı sözü bir tohum kabul etmemiz ve bunu gönüllere ekmemiz gerekmektedir. Yeşerir mi, yeşermez mi, ağaç olur mu, olmaz mı, bu bizim işimiz değil. Bizim işimiz, bizim mesuliyetimiz, bizim sorumluluğumuz bu tohumu toprağa atmaktır. O nedenle ağzınızdan çıkan hiçbir sözü boş saymayın. Bir yerde insanlara vaaz nasihat ettiğinizde boşa gitmiş saymayın bu nasihatinizi. Vallahi ben çoğu kez şahit oldum. Yani hiç bilmediğim, hatırlamadığım bir ortamda söylemiş olduğum bir sözle adam hidayetin kapısını aralamış. Onlarca böyle olaya şahit oldum. Bakın, adama birisi La ilahe illallah ne demek kitabını vermiş, okusun da hidayetine vesile olsun diye. Adam korkusundan bunu çöpe atmış ama Allah birisine hidayet verecek ya, çöpten o kitabı alıp o kardeşin evine götürtüp onunla onun hidayetine vesile olmuş. Dolayısıyla biz bu tarz şeylerin birer tohum mesabesinde olduğunun şuurunda olacağız. Gerek dağıttığımız CD'lerin, gerek dağıttığımız kitap ve broşürlerin, gerek insanlara yapmış olduğumuz sözlü nasihatlerin, gerek telefonlarımızdan yaptığımız paylaşımların her birinin bir tohum olduğunu düşüneceğiz. Bu niyetle paylaşımımızı yapacağız, dağıtımımızı yapacağız. Allah dilerse bizim vesilemizle insanlara o yapmış olduğumuz ameli sebep kılarak hidayet verir. O nedenle kardeşlerim, yaptığımız amelleri basite almayalım, küçümsemeyelim, boş bir işmiş gibi değerlendirmeyelim. Önemli olan bunun ihlasla kalpten çıkmasıdır. İhlasla biz bunu kalbimizden çıkarırsak Allah onu dilediğinde dilediği insana ulaştırır. Tıpkı bu konteynerden bulduğu kitapla hidayet bulan kardeş gibi. Birisi atmış, ona hidayet belki nasip olmamış. Öbürü hiç ummadığı bir şekilde onu almış ve hidayete erişmiş. Hiçbir şekilde Allah için yaptığınız amelleri boşa saymayın. Allah sizin sözlerinizle ve amellerinizle dilerse dilediği insanlara hidayet verir. Böylesi güzel bir Rabbimiz olduğu için ona hamd ediyoruz. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Davetimizin daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için kanalımıza abone olmayı ve derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın.